Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Çorlu'dayız. Pepsi'deyiz yine. Bayram geliyor, Kurban Bayramı. İşler yoğunlaştı. Yaz da. Havalar da sıcaklaştı. İki saat falan dışarıda bekledik. Şimdi içeri girdik. Bir de içeri bekliyoruz. Bakalım ne kadar daha bekleyeceğiz. Hava serin Çorlu'da, güzel bugün. Birkaç tane sinek arkadaş var. Onları rahat bırakmadık, yatalım. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Dayı kağıdı aldı gitti sağ olsun. Arkadaşlar işte tırcılık böyle. Bekle babam bekle. Forkliftler orada bekliyor. Biz burada bekliyoruz. Abi bize Konyalı biri geldi. kırk iki. Açık araba. Nerede benim maskem? Maskemi takım da şurada bir makine var. Makineden kola alalım. iki buçuk T L kola burada. Aldığımız parayı da yolda yiyelim, kurtulalım. Orada burada. Hep bunlar can sıkıntısından. Maskemizi taktık. Şu cüzdanımızı da alalım. Cüzdanımızı aldık. Arabam şekil, önümden çekil. dört yüz seksen baba. beş yüz yirmiye elveda, dört yüz seksene merhaba. İyi, kimse yok. Kola makinesinin orada. Hayret, nasıl ki boş. Şimdi bak ben buraya geleceğim, dört beş kişi daha gelecek. Her zaman öyle oluyor. Lütfen bu alanı kullanmayın. Kullanmayalım. Bir krem var, üç buçuk lira. Kağıt para da var bunda. Orada da kahve var.
Önce seçiyoruz. Sonra çekiyoruz. Hemen verdi. Onu da verdi. Akşam ezanı da okunuyor. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi davranın. Görüşürüz.